TR35 ekranlarından mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ben Gönül Morsümbül. Ana Haber Bülteni başlıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Sakarya'da Akyazı Recep Tayyip Erdoğan Spor Kompleksi açılış töreninde Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yüklendi. Erdoğan, bizim Sünnilik diye bir dinimiz yok, Alevilik diye bir dinimiz yok dedi.
Bay Bay Kemal, bu milletin mayası sağlam. Ve 14 Mayıs'ta da sana gereken dersi Allah'ın izniyle verecek. Milletimizin değerlerine sahip çıktığını ve bu yolda ilerleyemeyeceğini görünce kendini neye adadı? Cami türbe gezmeye verdi. Bugüne kadar neredeydin ya? Şimdi cami türbe dolaşıp duruyor. Neler söylüyor neler. Ardından kendini PKK'nın güdümünden kurtaramayan 7. ortağı HDP'den duyduğu utancı gizlemek için benim Kürt kardeşlerimi tahrik etmeye başladı. Benim Kürt kardeşlerim bizim Rabbimizin hükmü gereği ayrıma tabi tutulmadan bizim kardeşimizdir. Bizde Kürdüyle, Arabıyla, Lazıyla, Çerkeziyle, Boşnağıyla bir ayrım yok. Çünkü biz ancak inananlar kardeştir hükmü gereğince birbirimizin kardeşiyiz. Avrupa ve Amerika'daki kimi hain çevrelerin yıllardır dillendirdiği sinsi iddiaları tekrarlayarak bölücülerin ekmeğine yağ sürdü. Kürt kardeşlerimiz sicilini de, çapını da, okkasını da bildikleri bu zata itibar etmedikleri için bu hamlesinde karşılık bulamadı. Bunun üzerine daha tehlikeli, daha yakıcı bir başka fitne ateşiyle ortaya çıkarak mezhebi kimliğine vurgu yaptı. Halbuki bu zata bugüne kadar kimse inancını, mezhebini, meşrebini sormadı. Bu zatı kimse bu kimlikleri üzerinden herhangi bir ithamada maruz bırakmadı. Tam tersine bu ülkede bürokrat oldu, genel müdür oldu, milletvekili oldu, parti genel başkanı oldu. Peki öyleyse niçin yaşın 74'e geldikten sonra birdenbire mezhebi kimliğinle kamuoyunun huzuruna çıkma ihtiyacı duydu?
Biz bugüne kadar hep ne dedik? Bizim Sünnilik diye bir dinimiz yok. Alevilik diye bir dinimiz yok. Şiilik diye bir dinimiz yok. Bizim dinimizin tek bir adı var, o da İslam'dır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Sakarya'da üretimi yapılan Altay tankının teslim törenine katıldı. Törende yaptığı konuşmada Katar'a satıldı dedikleri yer burası. Her şey burada, böyle bir şey söz konusu değil dedi. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan teslimatı yapılan tankların ordumuz tarafından testleri tamamlandıktan hemen sonra seri üretimine başlanacağını da belirtti.
Bilhassa mühendislerimiz pek çok engelin üstesinden gelmek için büyük bir fedakarlıkla emek harcadılar. İhracat lisansı alınamayan tüm alt sistemlerin yerine yerli ve milli alt sistemler tasarladılar. Değişen muharebe sahasının ihtiyaçlarına teknolojik, dijital ve mekanik birçok yeni sistemi tankımıza entegre ettiler. Sonuçta yüksek yerlilik oranı, ileri teknolojisi, dünyadaki benzerlerinden üstün özellikleriyle ortaya yeni Altay çıktı. Bu projede tankların en önemli özelliklerinden beka kabiliyetini de güçlendirdik. Hem gelişmiş zırh yapısıyla hem aktif koruma sistemi Akkor'un da eklenmesiyle yeni Altay 3. nesilden de öte bir tank haline geldi. İşte bu şekilde ortaya çıkan tanklarımızın ilk ürünlerini bugün silahlı kuvvetlerimize teslim ediyoruz. Ordumuz tarafından testleri tamamladıktan hemen sonra tanklarımızın seri üretimine başlayacağız.
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Ardahan'da vatandaşlara seslendi. Kılıçdaroğlu burada yaptığı konuşmada herkes bulunduğu yerde karnını doyuracak, herkes bulunduğu yerde huzur içinde yaşayacak. Herkesin işi, herkesin geliri olacak, hedefimiz bu dedi.
Bakınız, buranın gençleri büyük kentlerin varoşlarında acaba asgari ücretle iş bulabilir miyim diye çalışıyorlar. Uğraşıyorlar. Ardahan'ı görüyorsunuz. Bereketli ovalarını görüyorsunuz.
Tarıma destek verirseniz, hayvancılığa destek verirseniz, çiftçiyi tarlaya küstürmezseniz, herkesin kazandığı, herkesin ürettiği, alın terinin değer bulduğu bir düzeni yaratırsanız, hiç kimse büyük kentlerin varoşlarına gidip acaba asgari ücretle bir iş bulabilir miyim diye arayış içine girmez. Herkes bulunduğu yerde karnını doyuracak. Herkes bulunduğu yerde huzur içinde yaşayacak. Herkesin işi, herkesin geliri olacak. Hedefimiz bu. O nedenle söylüyorum. Onlar paraları başka için harcıyorlar. Beşli çeteleri için harcıyorlar. Yandaşları için harcıyorlar. Bay Kemal vatandaşı için harcayacak.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli açık hava toplantıları çerçevesinde Kastamonu'da vatandaşlara seslendi. Kastamonu il merkezindeki Cumhuriyet Meydanı'nda konuşan Bahçeli, Türkiye'nin 2018 yılından beri çok sayıda afetle mücadele ettiğini belirterek bunların hiçbirine boyun eğmediklerini söyledi.
19 Kasım 1920 tarihinde Nasrullah Camii'nde verdiği mesajlar hala canlılığını ve önemini korumaktadır. Sevr Anlaşması'ndan bir süre sonra bu ilimize gelen merhum Akif herkesi birliğe davet etmiş, tefrikayı kağıt parçası gibi yırtıp atmıştı. Akif'in 103 yıl evvel buradaki konuşmasında şu ifadeler özellikle dikkat çekicidir. Düşmanların bugün bizden istedikleri ne filan vilayet ne filan sancaktır. Doğrudan doğruya başımızdır, boynumuzdur, hayatımızdır, devletimizdir. Şimdi vicdan sahibi her kardeşime soruyorum. Bugün istenen başımız değil midir? Bugün de istenen boynumuz değil midir? Bugün de istenen hayatımız, milletimiz ve devletimiz değil midir? Çünkü bozgunculuk bugün de vardır. Çünkü bölücülük bugün de misliyle tedavüldedir. Hatta dünkü gaflet, dünkü delalet, dünkü ihanet bir fazlasıyla bugüne yansımıştır. Tek eksik fiili işgalin olmamasıdır. Ancak Kılıçdaroğlu bu alçak göreve taliptir, etnik ve mezhep kışkırtıcılığına soyunmuştur.
Zira sonunun yaklaştığını anlamış, düştüğü denizde provokasyon yılanına sarılmıştır. İç barış ve huzur ortamını tahrip etmeyi can simidi olarak görmüştür. Terörist Demirtaş'ı ve sarhoşçu Kavala'yı serbest bırakacağını küstahça açıklamıştır. PKK ile müzakere ve mütakere Kılıçdaroğlu'nun gündemindedir. HDP'nin kayyum partisi Yeşil Sol Parti Kılıçdaroğlu'yla yan yanadır.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, Twitter hesabından yayınladığı son videosunu Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'la birlikte çekerken videoyu yiğitlerim notuyla paylaştı. Kılıçdaroğlu seçilmesi durumunda İmamoğlu ve Yavaş'ın Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak üstleneceği görevleri de açıkladı.
Sevgili milletim, bugün size Cumhurbaşkanı yardımcılarımla birlikte sesleniyorum. Ekrem Başkanım solumda, Mansur Başkanım da sağımda. Son günlerde olan olayları lütfen artık boş verelim. Biz işimize bakıyoruz. Siz bakmayın onlara. Bu ülkenin gündemi provokasyonlar olamaz. Halkımızın gündeminde ne var biliyor musunuz? Ekonomik sıkıntılar var. Mutfaklarda yangın var. Kira derdi var. Dahası depremler var, seller var. Ülkemizde olan ve olması muhtemel afetler var. Bu yüzden doğru şehirleşmeye, doğru konut politikalarıyla kentlerimizi güçlendirmeye, güçlü yapılara ihtiyacımız var. Türkiye'yi afetlere hazırlamak ve kentlerimizin dirençliğini artırmak istiyorum. Bu görevi en iyi kim yapar? Tabii Ekrem Başkan yapar. İstanbul'da ve dünya tarihinde 10 metroyu aynı anda yapan bir kişi var. Bu görevi ona vereceğiz. Bu berbat şehirleşmeyi bitirecek olan yiğit odur. Yani Ekrem Başkan'dır. Gündemimizdeki diğer bir konu ne? Sosyal politikalar. Hane ekonomisini hızla güçlendirmemiz gerekiyor. Aile destekleri sigortasından kadın istihdamına kadar yoksullukla mücadelede yapacak çok işimiz var. Bunun yanında Türkiye'yi geliştirecek, güçlendirecek teknolojik atılımları, tarımsal kalkınmayı hayata geçirmemiz lazım. Bu görevi hangi yiğit yapar? Doğal olarak onu da Mansur Başkanımız yapar. Bu konuda Ankara'da devraldığı kötü yönetimi halkçı politikalarıyla hızla bambaşka bir yere taşıyan, peşi sıra etkili projelere imza atan Mansur Başkanıma güvenirim. Ülkenin teknolojileri konusunda da ona güveneceğim.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Suriye ile ilişkilerin normalleşmesi kapsamında Türkiye, Suriye, Rusya ve İran'ın savunma bakanları ve istihbarat başkanlarının 25 Nisan'da Moskova'da bir araya geleceğini açıkladı.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi 28 Aralık'ta Moskova'da bir toplantı yapıldı. Bu toplantıya Türkiye, Rusya ve Suriye'den Savunma Bakanları ve İstihbarat Başkanları katıldılar. Ve bu şekilde bir toplantı yapıldı. Bu toplantıda karşılıklı olarak görüş alışverişinde bulunuldu. Buradaki bazı sorunların çözülmesi için mutabık kalındı. Ve daha toplantının sonunda da bu toplantının devam etmesi konusunda arkadaşlarımızla beraber, muhataplarımızla beraber karar verdik. Daha sonraki yapılan çalışmalarda bu toplantılara İran'ın da katılması konusunda karşılıklı görüş alışverişinde bulundu ve ilgili makamlar tarafından da bu uygun görüldü. Önümüzdeki günlerde 25 Nisan'da yine benzer bu toplantının devamı niteliğinde bu sefer dörtlü olarak Savunma Bakanları ve Milli İstihbarat Başkanlarının toplanacakları, katılacakları bir toplantı konusunda çalışmalarımız, hazırlıklarımız devam ediyor. Amacımız, gayemiz bizim buradaki sorunların görüşmeler yoluyla çözülmesi ve bir an önce bölgeye barış ve huzurun hakim olması, karşılıklı saygı çerçevesinde ilişkilerimizi, temaslarımızı sürdürüyoruz. Buradaki barışa, huzura, bölge barışına elimizden geldiğince Türkiye olarak, bakanlık olarak bize düşen ne varsa bu katkıları sağlamak için gayret gösteriyoruz. Bu toplantıda da bu amaçların gerçekleşmesi yönündedir.
Cumhuriyet Halk Partisi Sivas Milletvekili Ulaş Karasu, seçim bölgesi Sivas'a giderken Yozgat'ta trafik kazası geçirdi. Kazada hafif yaralanan Karasu hastanede tedavi altına alındı.
Vekilim geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.
Nasıl oldu kaza?
Yani yağış vardı. Yol yağışlıydı. O sırada şoför arkadaş direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kaza geçirdik. İyiyim. Bir sıkıntı yok. Herkese teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Sakarya'da yaptığı konuşmada maket gemi iddialarına yanıt vererek TCG Anadolu'yu İzmir'e uğurlayacağız demişti. Bunun üzerine açıklama yapan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir Milletvekili Hamza Dağ, İzmirlilere şöyle bir müjdemiz olsun. İnşallah önümüzdeki hafta TCG Anadolu gemisi İzmir'e gelecek ve Körfez'e demir atacak dedi.
Bu arada İzmirlilere de şöyle bir müjdemiz olsun. İnşallah TCG Anadolu gemisi önümüzdeki hafta İzmir'e gelecek ve Körfez'e Demir atacak. Büyük ihtimalle zamanlamada bir sorun olmazsa Cuma günü inşallah TCG Anadolu gemimiz İzmir'de olacak. Buradan da İzmirlere müjdemizi de iletmiş olalım. Teşekkür ediyoruz.
İzmir Büyükşehir Belediyesi ile dünya ünlü piyanist ve besteci Fazıl Say'ın Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılı için Türk halkına armağan ettiği 100. Yıl Marşı dünya prömiyerini yaptı. Tarihi geceye tanıklık etmek isteyen binlerce İzmirli Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'ne sığmadı.
Biz 10 yıllardır hep Cumhuriyet'in 10. yıl marşını söyleyerek büyüdük, öyle yaşadık. Şimdi 100. yıl marşı geldi. Bundan sonra göğsümüz kabara kabara 100. yıl marşını söyleyeceğiz bütün Türkiye'de. Çok sağ ol.
Arnavutluk'ta gözaltına alındıktan sonra Türkiye'ye getirilen ve emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen kripto para borsası Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer, çıkarıldığı nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklandı.
Değerli izleyenler, ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültende görüşünceye dek sevgiyle, huzurla kalın.